Şimdi bu civcivler yaklaşık 3 haftalık falan oldular. Bu gulk acaba daha dün çıkan gulk ve civcivlere zarar verir mi? Onu düşünüyorum. Dün çıkarmadım. Hava çok rüzgarlıydı. Bugün de var ama annenin böyle dışarı çıkma isteği var. Sabah biraz çıkartmak istedim. Hayvan dışkısını bile içeri yapmıyor. Kapıyı açınca dışarı çıkıp hemen yaptı, geri girdi. Şimdi de açıkçası her gün bu şekilde olmaz. Bir dışarıya biraz da olsa, bir saat de olsa bir değişiklik olsun. Hayvanlar bir etrafı incelesin. Bir gezinsinler bakalım. İnşallah şu diğerleri zarar vermez. Geliyor bak, geliyor. Hemen geliyor. Hemen. Ya istemiyorum annelerin böyle kavga etmesini, civcivlere zarar gelmesini. Ama illa karşılaşacaklar. Anne de aslında istiyor, dışarı çıkartmak istiyor. Bunlardan ziyade havanın rüzgarlı olmasından dolayı çıkartmak istemediğini düşünüyorum. Dün de aynı şekilde hiçbir şekilde çok dışarı meyil etmedi ama bugün biraz o meyili gördüm. Bakalım bir deneyelim. Gel bakalım kuşum, gel. Gel. Şöyle buraya bir destek yapalım. Kolay çıksınlar. <laughs> Gelin bakalım. Gelir misiniz? Hadi gelin. Bak dışarıda hayat var. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım. Gel. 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 Hop. Gel. Evet, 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 evet. Aferin. Kavga yok, tamam mı kızlar? Tamam mı güzelim? Az ötede oynayın. Hadi. Bunlar aslında bir de merak ediyor. Hani burada ne var bizim? Burası eski yerleriydi. Bunlar gelince haliyle bunları içeride bir yer var, ambar gibi büyük. Oraya geçiş yaptırdım, geceleri orada duruyorlar. Bak şş, şş, şş. Hayır. Hayır kuşum. Hayır bebeğim. Şşş. Karşı karşıya geldiler ama işte. Şşt, hayır. Hayır bebeğim. Hayır. O küçük, tamam mı? Git hadi bak, bebekleri çağırıyor. Yürü sen. Yürü.
Hadi gel güzelim, sen de 20 gündür küdüm oldun resmen. Yata yata hayvan hareketi bile kısıtlandı. Gelin de bir yüzünüzü göreyim bebeğim. Gelin gelin. Annem annem. Hadi gel. Getir buraya bebelerini, getir. Kapı kapanmasın, rüzgar var biraz. Şöyle bir önüne koyalım. Arada çıkıyor. Hele tipe, hele tipe. Bir tane bebeğini alabilir miyim annem? He? Gel bakalım, gel bakalım. Annem, gel. Gel güzelim. Ne oldu? He? Bunun cinsi baba Brahma, anne de Americano. Maviciydi annesi. Baba da Cüneyt. Bilenler bilir. Üç tanesi ama öyle. Diğer üçü öyle değil. Altı gitti. Hadi bebeğim gel. Gel annem gel. Hadi bak gel. Gel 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 gel. Hadi. Hadi bakalım. Gel. Gel bebeğim gel. Hadi gelin bakalım. İlla gelecekler mecbur. Gelin. Siz ne yapıyorsunuz beyler bayanlar? Bak baba şu. Üç tanesinin babası.